Bildiğiniz yalan makinesiydi ama babası onu yüzüne karşı ilk defa methediyorum. Asla yalan söylemez. Yalan söylemeden siyaseti nasıl yapacak ben de çok merak ediyorum dedi. Kendisi ise işte bunu dedi.
Ben yalan konuşmam, onu ifade edeyim.
Ayaküstü 40 tane yalan söyleyen, halkı kandıran, seçmenden oy almak için olmadık takiyeler yapan, belediyecilik hayatında söylemediği yalan neredeyse hiç kalmadı. Ama o her defasında vallahi ben hayatımda hiç yalan söylemedim diye kocaman bir yalan söyledi. Seçim döneminde namus ve şeref sözü veren, hiç kimseyi işten çıkarmayacağına dair yeminle veren Ekrem İmamoğlu koltuğa oturur oturmaz peyderpey tam 12.000 kişiyi işten çıkardı. Sözde partizanlık yapmayacaktı ama ne kadar partili varsa, daha doğrusu ne kadar işine yarayacak, rant trafiğinde işini kolaylaştıracak partili varsa aldı, belediyede ikişer, üçer koltuğa oturttu. İhalelerde ahbap çavuş ilişkisine son vereceğiz dedi. Ne kadar ahbap varsa hepsine çavuşluk yaptı. Birlikte parayı götürdü. İstanbul'un parasını bir yerlere akıttı. Perde arkasında çevirdi. Onlarca pazarlık usulü ihalelerle akla hayale gelmeyecek ilişkilere imza attı. AK Parti döneminde belirli firmalarla ihaleler yapıldığını ve onlar üzerinden rantın sağlandığını ileri süren İmamoğlu ne kadar eleştirdiği firma varsa hepsiyle tek tek masaya oturdu. Hepsiyle sözleşme imzaladı. Değişen bir şey vardı. Yönetim AK Partili değil, CHP'li yönetimdi. Ama firmalar yine aynıydı. Ekrem İmamoğlu yalanlarından bir tanesi de torpile son vereceği yönündeydi. Ama gelişmeler hiç de öyle olmadığını gösterdi. Mankenleri danışman yapan, daha önce kamuda hiçbir görevi olmadığı halde hiçbir liyakati bulunmayan insanları önemli mevkilere getiren Ekrem İmamoğlu belediyeyi adeta babasının çiftliği gibi kullanmaya devam ediyordu. Büyük vaatlerle, büyük yalanlarla, büyük algı operasyonuyla ve her şey çok güzel olacak sloganıyla başa gelen Ekrem İmamoğlu İstanbul'u bir çıkmaza sokmuştu. Yalanları peş peşe söylemeye ve algı üretmeye çalışan Ekrem İmamoğlu Fazilet durağında 47 kişinin aynı anda otobüse bindiğini söyleyecek ve görüntüleri de kanı donmuş bir şekilde izlediğini anlatacaktı. Karşımızdaki bir belediye başkanından ziyade bir yalan makinesi, bir algı operasyonu maşası ve İstanbul halkını kandıran tipik bir görevliydi.